Şeyde Faceit'te keşi kaldırdılar. Eyvah, karşıda Türkler var ha. Memati Memati.
Allah.
City başladık. Şimdi normalde 2 uzun 2B yapıyoruz ama biri benimle B'ye gelsin. Mor sen B'ye git kardeşim. Ben mid oynuyorum. Üçünüz de A oynayın. Öyle karşılayalım.
Tamam.
Tamam.
Olur. Fark etmez. Mid var.
Uzuna bir geçiş var. Uzuna dikkat edin. Bir tane mid de çıktı sol. Short geliyor bir tane. Short geliyor bir tane. Canım bir.
Saldım B'yi.
B'yi bana bırak, sen mid'e geç. Onlar A oynayacak. Biri short, biri uzun falan gelecek.
Bomba short'ta galiba, evet.
Nice.
X var.
Bomba.
Tamam Uğur ölme oraya. Uğur ölme oraya. Ben gidiyorum şeye. Burada birbirimize vuruyoruz.
Aynen, dün onu ben de Faceit'te keşfettim. Orada yok galiba. Hasar vermiyor.
Orada yok. Orada burada salak salak biri geliyor, troll yapıyor, vuruyor, atıyor, sonra 4 kişi kalıyor ya. O yüzden
Abi kanser ediyor ya. Bir hafta ceza yedim ben o şekilde. Sonra önüme geçip öldüm.
<laughs>
işte şeyde yok o face'te. Bir de mesela
Keşke.
Aynen.
bunda sen yanıcı atıyorsun, ipne gelerek bilerek üstüne oturuyor.
<laughs> Aynen.
Yani seni banlatmak için o face'te yok işte. Aynı taktik oynayalım. Biz Uğur sen aynen al onu gel.
Ama şeyi çözmüşler abi. Orada da hile açıyorlar ya.
Yok yok kardeşim. Orada çok iyi oldukları için ya.
Bana denk geldi.
Orada hile çok zor yani. Sana hile gibi geliyor. Öyle bir vuruyor ki Kamil. Tabii oradan da banlanan var ama
Böyle denk geldi bilmiyorum.
2 senedir belki yani 4 kişi banlanmıştır.
Bu anti-cheat ne zaman geldi abi? O yoktu galiba yine herhalde.
O bayağıdır. Yo, hep var o.
Allah Allah, ben oynuyordum ama yoktu bende o. Çünkü ben test edilmiş yani <laughs> orada ile çalışıyor.
O her zaman. Yok yok. Ya senin burada aldığın hile her yerde çalışıyor ama.
Evet. Faceit'te da çalışıyor yani. Benim bu üçüncü hesabım falan ya.
Ortadan pikliyor abi.
Çok
Dikkat edin, B'ye dikkat edin. B'yi yakacağım.
short var mı?
Top mid'de var adam sağda.
Başlıyorlar galiba.
Top mid sol. Alt tünelde var bir tane. Mid'e çıkacak. Mid'e 1-7 1 can. Short geliyor. 2 short 1 mid. Short'a dikkat. Bir tane T-base'de var. Bu ne biçim oyun amına koyayım, helal. Gel gel oradan açıl. Mid'de bir tane daha var. Sıkıştır short'u abi.
Bomba short'ta.
Tamam alt tünel.
Lower'da adam.
Alt tünel, alt tünel.
Ya seni amına koydu.
Upper mid var. Dark'ta var.
Lower.
Alt tünel, alt tünel.
Dark sonu.
Beraber beraber Dark'ta adam.
Top mid sağda adam.
Gerek yok, gerek yok.
Bomba short'ta düştü.
Mert sen geri çıksana, geri geri mid'e gir, City'ye gir, City'den A'ya koş sen. Aynen. Koş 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 A'ya git. Tamam Sina gelirse buradan gelir, yok.
Yok.
Uzundan. Tamam vurdun onu. Normal silahınla oyna, vurdun rahat. Gidiyor. Nice.
Helal.
Şimdi bir dakika, çekme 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 çekme. Sina AWP atar mısın moruk bir tane bana?
Neredesin? Hı.
Eyvallah. Yine aynı 3 şey oynayalım.
Atabilirim. Atayım mı?
Yok yok.
Soldan pikliyor abi.
Bak. Demiş.
Long var, long var.
B flash geldi.
B dikkat.
Short var mı?
Long var iki tane.
Lower indi abi.
T öldü bir tane.
Lower'a dikkat et.
İlkten.
Woo!
48 vurdum.
Nereye vurdun?
Long.
Uzuna mı?
Mertcan back.
Uzunu ileriden almanız lazım bak. Geriden alıyorsunuz.
Bir ileride öldü bir tanesi ya.
Öyle olmaz.
Mavi öldü, bir daha gitmedim.
Var mı daha uzun?
Bir tane daha var.
Nice.
Keleş atabilirim.
Thanks.
Aynen. Sina'ya var ihtiyaç. Ortaya smoke atıyorum. Yine gidin. Uzunu bak. Flashlarını al. Mert o kadar param var. Flash'ın yok.
Aldım ya.
Boşuna mı yani?
Aldım aldım. <laughs>
Uzunu flashlarla tutman lazım. Adam bana smoke attı ya.
İnsan yapıyorum.
Top mid yine çıktı bir tane.
B flash.
Mid çıktı aynen.
Çıktı mid çıktı mid çıktı mid çıktı. AP'yi alacak.
İki tane short var.
Bir tane solda. Görüyorsun. Short, short çıktı.
Çıktı.
Sina ikisi de önde. Silahını al, karşıya çıkacak. Aynen oradalar. Nice lan. Bir de orada. Son.
Mid kapıda. Mid'e dikkat et.
Nice sana.
30 vurdum son adamı.
O B'ye kurdu. Sana AP açabilirim moruk. Dikkat et.
AWP almadı galiba ya. Duruyor.
Al.
Ah.
Okey.
Görmedim ya.
Enti enti.
Biri bana smoke'tan vurdu ya.
Güzel.
Çekelim çekelim yine.
Bende para yok.
Çek çek. Ne varsa çekin abi. Deagle al Yusuf sende. Yani
Hmm.
atla bakalım ne tarafta.
Göremedim.
Ben gördüm. B olabilir. B dikkat et. B'ye bakacağım. Ölme B'ye ölme.
Kalabalık tünel.
Bakıyorum.
Okan ses yok ama.
Lower.
Lower'a iniyor. Lower'a iniyor. B'den aşağı lower'a iniyor. Alt tünele.
Short karşıladı ama düştü.
60 vurdum Lover'a. Rip'e 60 vurdum.
Ya.
Vurdum ona.
Biri B içinde, B içinde, B içinde son adam. Bomba sizde, bırakın gelsin. Sinan sola yat, sola yat. Göstermeyin.
O adamın canı low ya. 30 canı var, 40 canı var.
Aynen iyi yerlere bakıyorsunuz.
Güzel.
Bu kadar ya.
Bu eli almamız güzel oldu ya.
Teşekkür ederim.
Ya keleş mi? Tamam.
Yok. Flash.
Sen Uğur'la şey oyna. Mert B tarafında oyna. Biz üçümüz A'dayız.
Tamam.
Gelin A'yı, şu uzun çıkacak o Kamiller, onları alalım.
Long mu geleyim, short'a mı gideyim abi?
İki tane bakıyor midde.
Long'u yakacağım. Gelin benimle. Flashlarınızı da kullanırsınız. Bak. Smoke varsa biri atsın smoke, burada dursun.
Allah bakalım. Bende yok smoke.
Yusuf at smoke'unu, dur orada.
Attım abi.
B.
Mid mi çıktı?
B.
Dönüyorum.
Dayan Uğur.
Geri döndü abi galiba. Bozmayın bence pozisyonu.
Evet alt tünel adam. Short'a dikkat. A'yı bırakmayın. Evet alt.
Vurdu beni ya.
Çok iyisiniz be. Burada var ya bitti bir tane. Bir tane top mid solda, bir tane top mid sağda. İkisi de top mid'de. Bir flash atacağım. Uğur sen B'ye geç. Canın çok az. Geç geç. Sen B'ye geç. Nice. Olan laf da dinlemiyor ya.
Tamam da
Abi gördüm ve pikleyeyim dedim ya.
Canın az ya.
Aynen.
Face'te seni yerler vallahi.
<laughs>
Drop. Heh.
Yerde bir P90 kaldı ama.
Ben B tutacağım. B tutacağım ben.
Tamam sen B'ye geç o zaman. Gel gel Mert A'ya geç. Biz buradayız.
döndüm tamam.
Long flash.
Uzun dikkat uzun. Tamam gel gel gel. Beni atsana yukarı Yusuf. Bu tarafa gelseydin.
Geldim abi.
Gel gel gel. At at. Eğil eğil buraya.
Tamam, uzun gösterirse haber edin abi. Ben short'tayım.
Tamam.
Short bir öldü. Yakıyorum short'u. Çok iyi. Tamam, uzun da geriden alın abi. İkiniz de ölmeyin.
Az geriden kaldım. Alacağım.
Bak
Ben gerideyim.
Ah.
B, bak B.
47 vurdum. İkisi de B.
Ben dönüyorum.
Giriyor muydu B? Girdi girdi.
Çok iyi.
Nice.
Bravo.
AWP atabilirim.
Var var herkesin parası. Sen normal çek istediğin silahı moruk. Sen B'de mi oynayacaksın Sina?
Keleş atayım mı?
Abi yok, şimdi uzağım, yakınım diye gittim ben.
Tamam Uğur git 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 B'ye git.
Tamam abi.
Keleş atayım istiyorsan.
Ben short tutuyorum. Short tutuyorum.
Tamam.
Yok yok, iyi ya.
Top mid'de varlar yine.
Kapatıyorum ben de.
Top mid AP bana oynuyor ya.
Bir de smoke mu attılar onlar?
Evet yani kötü bir smoke attılar.
Tap tunnel var. Tunnel, tunnel.
Long flash.
B var mı?
Uzun AWP bakacak.
Üst tünel var abi.
AP mi?
AWP var long'da.
Abi çok kötü
B'yi bana bırak. B'yi bana.
Saldım abi. Kalabalık olabilir orası ya.
Mid'e dikkat.
Ay. İki tane long giriyor.
Nerede AP?
İki long giriyor.
Okey, sakin.
AWP long abi.
Geçemez geçemez.
Diğeri sende.
Uzun uzun dönem mi abi?
O uzuna kurdu herhalde.
Aynen. Pitten bakıyor muhtemelen.
Şş, uzun mu geliyorsun?
Evet.
Tamam ben city oynayacağım. Sana bakıyor galiba.
Helal.
O burada.
Çok iyi be.
Süper.
Bravo.
Eyvallah.
<laughs>
Bozmayalım. Sen Uğur yine git git. Biz öyle oynuyoruz.
Okey.
Ben sola geçeyim.
Buradan geçerken sağ sol bana söylesene.
Ben long'a koşuyorum.
Sağda.
Yapma ya.
B1 infosunu biliyorlar ama.
Oo, long long. 3 tane long var.
Long aynen.
Uzun çıkıyor.
91 vurdum biri low.
Tamam.
B'yi saldım.
Orada şeyde bak dallama.
Mid var bir tane.
Mert uzun oynayacak onlar.
Burada atması da.
7 ölmedi ya.
Öyle istersen
Save'leyemez artık ya.
yakındakine sprey.
Kötü oldu ya.
Benim.
İki tane atıyorum. Bekle.
Ben bombaları çekeyim.
Bir tane sana at.
Aynı şekilde miyiz abi? B'de miyim ben?
Aynen. Şuraya smoke atayım.
Göremedim ya.
Ne durumda, uzun mu?
Uzun.
Long var ya aynen.
Silahımız düştü mü uzuna?
Yok.
Şey benim abi canım az. Sen bunu al bunu abi. Gel.
Lan nasıl canın az?
78 ben sen 100.
<laughs>
<laughs>
Aman Allah'ım. Silahla uğraşmasak var ya, ben önceliği ben alacağım.
Aynen.
Doğru diyorsun.
Nasıl görüyor ya? Ah!
Helal helal.
Lan bir adam daha varmış ya.
Site'da son adam.
Çok güzel be.
AWP'yi de al.
<laughs> Şöyle yapalım.
Smoke atacağım, bekle. Herhalde AWP'leri var amına koyayım.
Herkes sen longa git.
Top mid'e çıktı bir tane.
Bir tane long var.
Long long.
Short giriyor galiba ya.
AP çekiyor.
Bomba falan geldi short'a.
Top mid çıkıyor bir tane. Mid çıktı bak. Helal helal helal.
Lan.
3 tane vardı galiba.
88.
Mid çıktı, mid çıktı.
3 long. Bir tanesinin canı az. Sonuncunun canı az.
Aldınız aldınız.
Site'a geçmedi değil mi?
Uzun da uzun da adam. Nice.
Çok güzel.
Keleş varsa bana bir keleş atın.
Ben bir peekleyeyim şunu ya.
O zaman Sina orta oynuyor. Uğur B'de, biz A'dayız. Bak.
Okey.
Gelin A'yı yakıyoruz.
Joseph ya sana ne oldu lan?
Bak uzun en öndeki adamın A'yı yakması gerekiyor. Siz ikiniz gelin. Uzundakiler.
Atayım mı arkaya flash?
Midi göremedim.
Arkaya flash attım.
Bekle bekle bekle, ben atacağım.
B girdi.
Ee, Döneyim ben.
Abi B'yi patladılar ya.
Tamam tamam. Mide dikkat, mide dikkat sola. Yusuf. Flash'ınız var mı?
Var atıyorum.
Site'dalar ya artık.
La girin, adam girdi. AP ile girdi amına koyayım. Gir gir.
<laughs> Adam elini kolunu sallayarak girdi ya.
Baitlemeyin.
Kimse yok.
Adam AP giriyor la, siz girmiyorsun.
Bomba yok ya. Bomba adı büyük ihtimalle.
Tamam okey. Uzuna baksana Sina, gel biraz daha. Tamam City adam City.
Ah!
Ya bu mallar ne yapıyor ya? Top mid açılıyorum. B'yi bırakmayalım. B turuncu kim?
Ben de bırakıyorum.
Çok güzel be.
Bravo.
<clears throat>
Tim altı.
Keleş, keleş isteyen.
Varsa bir drop alırım ben.
Şeye ver, Sina'ya ver AP. Sina sen yine al bak burada. Bunu alırsın.
Yusuf bir tane çekebilecek mi? Veya Mertcan.
Aa,
Dur atıyorum atıyorum atıyorum.
Ne?
Be.
Tamam tamam tamam.
Atma atma atma.
Eyvallah.
Yak uzunu. Bak yine geç kaldı.
tamam.
Yusuf.
Soldan pikliyor.
<laughs> Koştu.
Acık koş lan. Dur tamam bekle, sana flash atacağım. Gelin duvar dibinde bekleyin.
Ama ben de
Bekle. Arkan dönük çık ona, öyle kör olursun.
B flash geldi.
Tamam biriniz hemen oraya alın, diğeriniz gelin short'u alın.
Flash attı. Flash attı adam.
Bak smoke'la oraya alın.
Lower'a dikkat et.
ben de.
Lower'a dikkat.
Long var.
Tamam göstermemeye çalış.
Of.
Tutuyorum ben.
Süper.
Yanındayım yanındayım moruk.
B adam long.
Woo! <laughs>
Long'da muhtemelen.
E ise long da abi. Double'lar içiyle.
Bomba burada midde.
Aynen.
Çok iyi be.
Bravo.
Fena sıktın ha midden.
Mahmut abi bir ara Demir oynayalım ya.
Oynayalım oynayalım.
Allah oynayalım.
Short yakın çıkacak mıyız?
Gelmedi.
Tamam, uzunu bıraktım size. Ya onlar...
B flash tünel içi.
Ay şeyde varillerde var bir tane. Solda.
B tünel.
Upper mid sol.
Ben long'dayım. Yardım lazım olursa çağırın.
Top mid solda vardı bir tane. Ya onlar beni midden göstereyim diye bekliyor ama onlara vermeyeceğim onu. Delirsinler ama.
Bence de rushlamamızı bekle.
Psikolojik lan.
Hop vurdum.
Kendileri zaten gelip ölecek size.
Tünel.
B giriyor mu?
Aynen son adam atalım. Bravo.
Helal.
Abi adamlar pes etsin ya. Boşa oynuyoruz şu an.
Onlar şimdi bana sövmeye başlayacak.
Aynen.
Adam göremeden roundlar bitmeye başladı.
4 tane var. Kime yetecek?
Yani doğru. Ne yapıyoruz? Aynı mı?
Aynen aynen.
Yani tamam ya.
Aynı mı? Bir dakika ben o zaman yakınım diye geldim.
Tamam tamam, olsun olsun. Gidin üçünüz gidin. Git B'yi al sen.
Attım arkaya flash'ı.
Lan lan lan.
Ah be abi. Birbirimizi çok bozduk ya.
Tünel var.
80 vurdum. Uzun var bir tane abi.
Gösterme gösterme. Git short'u al. Git short'u al. Yusuf.
Tamam.
Long tek de abi.
Flash'ın var mı oraya flash'ın? At şu yukarı flash yukarı.
Arkaya attım, arkaya attım. Bir tane daha attım.
At.
Of çok iyi be.
Aa, short geldi, short geldi.
City var. Güzel.
Yok artık.
Oo, temiz vurdu.
Nasıl ya? Nasıl vururum?
Temiz vurdu. <laughs> Hile hile.
Memati. Yavaş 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 yavaş.
<laughs>
Bekle bekle. Hiç ses yapma bak. O hayır, onu yapma. Bekle. Aç normal AWP'm var oğlum. Kullansın onu. Kuracak site'da.
Ses vermek istemiyorum.
Bombayı almaya uzuna gitti galiba.
Evet evet, uzunu aç şöyle cross bekle. Aynen bekle. Hayır bekle, burada aç.
Bir de dönmüş adam.
Abi bir de gidiyor lan adam.
Dönüyor, mid'e gidiyor aynen.
<laughs>
Aynen biliyorum dur.
<laughs>
Ben şu an çok yakın.
Fake flash attı, long mu gidiyor? Ne yapıyor bu?
Long'u açsana. Long'a buradan cross açsana, o geçecek şimdi. Ha yok, B'ye gitti galiba.
B girdi.
Böyle göstermez. Sessiz git, bombayı kururken vurursun. Git sessiz git abi.
Lan <laughs> ne yaptın?
<laughs>
Adam güzel korktu ya.
Aa, bir de artık biri çıkınca bot gelmiyor mu?
Yok, onun yerine her el başı 1000 dolar veriyor galiba.
Artık para veriyor.
Ekstradan.
Adam başı 1000 dolar veriyor.
Aa. Hadi gidin uzuna doğru gidelim.
Gidelim.
Dalıyorum direkt.
Gidin gidin.
Epeydir normal oynamıyorsun o zaman abi.
Ben son açıldı lan, tam açıldı lan. Lovo Jeff. Short'ta.
Site yakın.
Helal Sina. Lovo.
Lan amına koyayım.
Şaka da var.
Kesin lan o götü.
Geç geç geç.
Aynen bu şaka da var.
Kesin onu amına.
<laughs> Kaçıyor.
Adam mermisi yok. Abi.
<laughs> Sıkma sıkma dur.
Mermisi yok.
<laughs>
Topuna <laughs> Topuna sıktı.
Kovalıyor kovalıyor. <laughs>
<laughs> Yavaşladı. Şuradan bir peekleyeyim ben nasılsa bu maç zaten bizde.
Git git B'ye koşun, B'ye koşun.
Ben kaç B geçtiğini söyleyeceğim size.
Aynen, alt tünel geçerse de söyle. B'ye ben size üstten flash atacağım. Yakarsa söndürün.
Bir tane geçti, iki tane geçti. Bir
Smoke yok bana ama.
Tamam, yakarsa söndürün, direkt koşun.
tane alt tünel.
Kafamdan adamı seçemedim.
Dur dur dur.
Camda abi.
Abi alt tünel gelecek. Abi vurmuşum lan.
Arka ha.
Ağaç kapat.
B'ye gidip bitirebiliriz ya.
Evet evet, B'ye gidin bitsin. Ama biri ortadan yine ateş etsin bir şeylerle diyeceğim. Uğur sen ateş edip gelsene.
Ben
Ateş edip gel.
Olur abi, AK ile sıkarım.
Mid'den yürü. Öyle basa basa.
İki geçtiğini gördüm abi. Smoke geldi.
Yukarıdan açacağım flash. Koş.
Lower smoke geldi.
araba.
No.
Hepsi sıkıyor.
Lower var abi. Lower'a dikkat edin.
Bomba.
Vurun ya vurun.
Adam geldi. Şeyde B'de.
Ben de bomba.
B'de adam.
Kesmeyelim mi adamı?
Mermisi çok ya.
Elinize sağlık.
Kolay bayağı ya.
Sizin elinize sağlık.
Kolaydı kolaydı biraz.
Aynen.
Rip de çıkan herif de tek onlarda sıkabilen adam.